Merhaba. Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz İstanbul Sarıyer'den olacak. Şimdiden iyi seyirler, keyifli dakikalar dileriz. Oturduğumuz yerden kendimizi de fazla şey yapmadan, bakın Boğaz Köprüsü'nü görüyorsunuz. Bu ikinci köprü. Hemen sol tarafta Telli Baba var. Karşı taraf Anadolu yakası, biz Avrupa yakasındayız şu an. Şöyle görüyorsunuz güzelliği. Biraz gemilere bakalım dedik. Ama gemi herhalde geçmiyor şu an. Küçük küçük teknelerimiz var. Burası Sarıyer ee, sahil kenarı. Şöyle güneşlenenler. Güneşli bir havasının tadını çıkartıyoruz. Her zaman böyle olmuyor buralar. Ama son iki senedir falan demek ki böyle geçecek. Yani kışlar da artık eskisi gibi değil. Eskiden bu boğazı buz tutarmış. Hatta buzun üstünde yürüyerek karşı tarafa geçerlermiş. Ama şimdi nerede? Küresel ısınma tabii her yerde var. Ama bir yüz yıl sonra küresel donma olacağını adım gibi biliyorum ben. yüz yıla geçebilir de geçmeyebilir de ama yüz yıl sonra güney akımını kestik. Ondan sonra buzul çağına girecek. Şimdiden iyi günler.